Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz rehberle yürüme. Yanımızda önceki derslerimizden tanıdığınız İkra var. İkra ile beraber rehberle nasıl yürünür, nasıl tutulur, kolun neresinden tutmak lazım? Bunların hepsini ayrıntılı anlatmaya çalışacağım ben. İkra merhabalar.
Merhaba.
Sesim bu sefer gayet iyi çıkıyor. Arkadaşlar da rahat duyuyorlardır. Şimdi ben görmeyen durumundayım şu an. İkra'nın kolu üzerinde. İkra benim rehberim durumunda anlatışı esnasında. Şimdi ben İkra benim rehberim durumunda. İkra'nın ben sağına ya da soluna, o da benim sağıma ya da soluma geçebilir. Bu hem rehberin hem de görmeyenin bileceği bir şey. Onlar istediği gibi ayarlayabilir. Yani ben şu an İkra'nın solundayım değil mi İkra?
Evet.
Sağına da geçebilirim. Evet, şu an geçtim. Hiç fark etmiyor. Ama şöyle soldan, İkra'nın solundan göstermek istiyorum. Tekrar yönümü değiştirdim. Hem hareketli video olsun, <laughs> değiştirmiş olalım. Şimdi ben İkra'nın burası dirsek kısmı, burası pazu kısmı. İkisi arasından istediğim noktadan tutabilirim. Genelde söylenen şey iki parmak ya da dört parmak gibi kitaplarda genelde öyle tarif ediliyor ama bu 2 santim, 4 santim, 5 santim veya 2 parmak, 3 parmak çok önemli değil. Önemli olan dirsekle pazu arasında tuttuğunuz kişiyi rahatsız etmeyecek kadar yumuşak ama ondan kopmayacağınız kadar da sağlam bir tutuş isteyen bir teknik. Tam şu an İkra'nın ben pazu bölgesinden en rahat, bir de eğer tuttuğunuz kolda böyle İkra'nınki gibi bir tişört varsa ben tişörtlü kısımdan tutmayı, kolundan tutmamayı tercih ediyorum. Çünkü kolundan tuttuğum zaman onu rahatsız edebilirim endişesi var bende. İkincisi de bir kol mesafesi kadar, yani şu kadar gösterdiğim kadarıyla bir geride durun. Bunun sebebi de şu. Diyelim ki İkra benim rehberim. İkra yürüdüğü an koşması gerekebilir. Dikkati dağılabilir, bir yere düşebilir, bir yere çarpabilir. Benim o mesafeyi, onun çarptığı, durduğu, düştüğü mesafede durabilmem için, kendimi ayarlayabilmem için bu bir kol mesafesi çok önemli. Dolayısıyla tutuşumuz düzgün olacak. Birincisi, ikincisi kol mesafesi işte şu an durduğum kadarıyla olacak. İkracığım hafif yürü. Hafif yürü. Evet, yürüyüş böyle olacak. Ben İkra, biraz önce biz koridorda denedik. Sert bir şekilde yürüdü. Değil mi İkra?
Evet.
Döndü, ani fren yaptı, ani hızlandı ama hiçbirinde İkra'dan kopmadım. Çünkü formülümüz şu. Bu bölgeden, gösterdiğim bölgeden tutup da kopmayacak kadar sağlam ama karşıdaki insanı, bize rehberlik eden kişiyi rahatsız etmeyecek kadar da hafif tutmamız gerekiyor. Evet, şimdi rehberle yürüyüşü birazdan size ikinci bir video çekerek göstermeye çalışacağız.
Evet, şimdi bir anlatmak istediğimiz bir husus daha var. Sonra İkra ile Kumru Hanım beraber ana kız size bunu gösterecekler. Kumru Hanım rehber olacak kızına. İkra ile beraber yürüyecekler. Şimdi görmeyenin elinde baston rehber yürürken bulunması gerekmiyor. Yani bastonun yanına almışsa, bir yerden bir yere gidiyorsa veya bastonu öncesinde sonrasında kullanacaksa tamam, baston elinde olsun. Değilse baston almasına gerek yok çünkü yanında rehber var. Kurallara uysun yeter. Şimdi eğer görmeyen elinde baston varsa, şu an İkra'nın elinde baston var. Ben İkra'cığım bastonu doğru tutuyorsun. Kavrama tutuşuyla sizin de gördüğünüz gibi önünde sabit ya da yani dik bir şekilde ya da hafif çapraz, sağ ya da sola çapraz tutabilir ama bastonu yere değirmeden, yani hafif havada birkaç santim, şöyle birkaç santim, evet şu an İkra mesela doğru tutuyor. Yalnız rehberle tutuş esnasında kesinlikle görenin efendim görmeyenin koluna girmesi, görmeyenin görenin koluna girmesi, omuzdan tutmak, boyundan tutmak, efendim sarılarak böyle yürümek gibi şeyler yok. Bunlar görmeyenin hissini tamamen kaybettiren ve tekniği lüzumsuz hale getiren, madem bunları tekniği uygulamayacaksın, rehberle kafana göre yürüyeceksin, o zaman bizim bu tekniği sana göstermemizin bir anlamı yok. Dolayısıyla uygulayacaksanız bu videoda anlattığımız şeyleri mutlaka bu anlattığım hususlara da dikkat edin lütfen. Şimdi Kumru Hanım'la İkra yürüsünler. Başka bir husus daha var, onu da dile getireceğim. Bir yürümeyi çekelim. Ben şöyle çekileyim, siz bir yürümeye devam edin bakalım. Evet, hızları gayet yerinde ve İkra da kopmadı galiba, değil mi İkra?
Evet.
Rahat mı kolun?
Evet.
Kumru Hanım siz rahat mısınız?
Evet hocam, rahatım.
Evet, şöyle dönün isterseniz bir de bu tarafa. Dönüşleri fren deneyin, hız deneyin. Bakalım İkra bu testlerden geçebilecek mi? Evet, ne derece çekilebiliyor bilmiyorum ama.
Hepsini çekiyorum hocam, sorun yok.
Evet. Evet, gayet rahat bir yürüyüş oldu.
Evet.
Burada üçüncü bir ekleme videomuz olacak. Şimdilik bu videoyu keselim. Zaman probleminden dolayı. Üçüncüsünde görüşmek üzere.